Alıyoruz. Yani ağaçlarındayken ve onun vakti zamanında alıp ve aldığımızda 3 ton, 5 ton değil 50 ton, 100 ton birden aldığımızdan dolayı da biz kaliteyi ucuza mal ediyoruz. Arada komisyoncu yok. Aracı yok. Efendime söyleyeyim ayrıyetten bir kar ortağımız yok. Biz direkt üreticiden Edremit, Ayvalık'taki o zeytinleri üreten direkt kardeşimizden alıp direkt fabrikadan yağını çıkartıp direkt sizin sofranıza gönderiyoruz. Arada kimse yok. Biz televizyon olarak aldığımız ürünleri kendimiz emin olarak 40'ı 40 yarar derler ya. Çünkü biz göz önündeyiz. Biz ekrandayız. Sizin memnuniyetiniz bizim için en büyük kazançtır. Önce biz aldığımız ürünü kendi evimizde tüketip kendimiz memnuniyetimizi dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Sizler de memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi müessesemize diye bir söz var ya. Allah'ın izniyle zaten şikayet edilecek durum olmayacağından dolayı biz ondan içimiz rahat. Önemli olan siz kaliteyi ucuza alıp evinizde, sofranızda bunu paylaşabilmek ve sizler afiyetle yiyebilmelisiniz. Siz memnun olmalısınız ki biz de rahat edebilelim. Bu yılın yeni üretim, yani yeni hasat derler ya. Yeni hasat, soğuk sıkım, taş baskı. Bunlar çok önemli. Birçoğumuz bilmeyiz. Yani herkes zeytin ağacıyla büyümüyor ki. Her yörede de yok ki. Bunu bilen biliyor. Taş baskı, soğuk sıkım dediğiniz zaman ha tamam o iyidir derler. Zeytinyağlı yemeklerimizde ve bütün salatalarımızda zeytinin, peynirin üzerine biraz sonra şimdi harman yapacağız. Hepsinin üzerine kekiğini, biberini, zeytinyağını döktüğün zaman, bandığın zaman o ayrı bir kokusu, ayrı bir lezzeti vardır.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam 5 litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
İşte zeytinyağımızı döküyoruz ve billur gibi yapanların eline sağlık. Gittik bunların yerinde de biz emektarları gördük. O köylü kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bunun emeğini onlar çekiyorlar. Bizler de böyle evet hazır yiyoruz tabii. Onun için köylü kardeşlerimiz, reçber kardeşlerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Çünkü onlar olmazsa şehirliler maalesef vallahi biz şehirde acından ölürüz. Efendim şimdi böyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Yağımızı Döktük. Korkmayın, zeytinyağını bandırın yiyin. Ben her sabah, inanın her sabah namaza kalktığımda mutlaka bir çorba kaşığı Bismillah deyip zeytinyağımdan bir kaşık alıyorum ama her sabah. Hamdolsun hiçbir hastalığım yok. Allah kimseye hastalık vermesin. Tabii hastalık da bir imtihandır. İlla da ben zeytinyağı içiyorum hiç hastalanmayacağım diye bir şey yok ama tedbir al, takdir Allah'a bırak kardeşim. Bak şimdi şu ekmeğin üzerine şu mübareği böyle döktüğün zaman zeytinyağı şifadır.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam 5 litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
Üzerinde her şey yazılı. Türk Gıda Kodeksine uygun ve Edremit Hanzade markasıyla sizlerin sofrasına sunduğumuz ve 5 kilosu gördüğünüz gibi fiyatlar piyasaya göre mutlaka uygun ve sofranıza hiç zahmet etmeden hangi köyde, hangi şehirde, hangi kasabada olursanız olun direkt sizin adresinize geliyor. Hiç zahmet etmeden. Bunu gitsen marketten de alsan zahmet edip taşıyıp geleceksin. Hatta fazlasını vereceksin. Biz o hizmeti size yapıyoruz da 5 kilo zeytinyağını evinize, adresinize gönderiyoruz. Edremit Ayvalık'ta o güzel hiçbir egzoz kokusunun olmadığı, tozun toprağın olmadığı tamamı zeytinliklerde oluşan o zeytin ağacında Rabbimin vermiş olduğu şifa. Biz hormon anlamayız. Ekme değil, biçme değil, fabrika değil. Bu zeytin, saf zeytini toparlayıp köylü kardeşim fabrikaya götürüyoruz. Fabrikada soğuk sıkım, taş baskı baskısını, zeytin yağını çıkartıp ve sizin sofranıza da o tertemiz şifa olacak zeytinyağını sunuyoruz. Bizim görevimiz sizlere kaliteli ürünü emin ellerden alıp sizlerin sofrasına sunmak. O yüzden sizler ne yapacaksınız? Orada telefonumuz var. Alo diyeceksiniz. Adresinizi bildireceksiniz. Adresinize nerede olursanız olun sizin adresinize gelecek zeytinyağımız. Kutuyla alıp açacaksınız, bakacaksınız. Evet, televizyonda Ahmet Ece'nin anlattığı Doğru. Edremit Hanzade soğuk sıkım natural sızma zeytinyağı. Hanzade zeytinyağlarını mutlaka tercih etmelisiniz. Çünkü biz sizler için üreticiden direkt sofranıza getirdik. 5 kiloluk zeytinyağını direkt kargoyla kapınıza kadar gelecek. Sizler kaliteyi ucuza mal etmiş olacaksınız. Nerede olursanız olun, hakiki görmüş olduğunuz 5 kiloluk zeytinyağı tenekesiyle orijinal gelecek koliyle kapınıza teslim alacaksınız. Ondan sonra ödemesini yapacaksınız. Ve yemeklerinizde kalbin dostu olan zeytinyağı, dikkatini çekerim. Yemeklerinizde, salatalarınızda, peynirinizin, zeytininizin, ekmeğinizin, salatanızın, her şeyinizin üzerinde zeytinyağı. Akşam sabah yatarken bir tatlı kaşığı, bir çorba kaşığı zeytinyağı aç karnı için. Bütün vücudu evelallah böyle zımba gibi yapıyor. Sizi sağlıklı bir halde sizi sabah işinize koşarak gönderiyor. Sizler mutlaka Edremit Hanzade'yi tercih edin ve bizim size verdiğimiz bu adresten, telefondan ulaşın. Biz size kaliteyi ucuza mal edelim, gönderelim. Sağlıkla, afiyetle yiyebileceğiniz natural Edremit Hanzade zeytinyağlarını sofranızda doya doya tüketebileceğiniz bir ürün. Direkt üreticiden sofranıza getirmiş olduğumuz 5 kiloluk zeytinyağınızı sizlere adresinize kargo getirip teslim ediyor ve sizler de orada ücretini ödüyorsunuz. O yüzden kaliteyi ucuza mal etmek istiyorsanız, sağlıklı yaşamak istiyorsanız mutlaka sizler de zeytinyağıyla hiçbir zaman için aranızı açmayın. Sofranızda her an bulunsun ve afiyet olsun, şifa olsun diyoruz.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam 5 litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam 5 litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı.